Almanya Württemberg bölgesi Ludwigsburg şubesinden kurban gözlemcisi olarak Kazakistan Almaty'da görevlendirildik. Pazartesi yolculuğumuz başlayarak salı günü kurbanlarımızı gözlemledik. Çarşamba günü bayram sabahı birlikte bayram namazımızı kıldıktan sonra hemen kesim alanına geçtik. Kurban kesimi başladı. Akabinde parçalanarak daha önceden belirlenmiş ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı.
Sultan, ben sizinle razıyım. Çok razıyım. Allah kabul etsin, Allah şey yolumuzu hep açık etsin. Sultan.
Buradaki amaç ne? Kardeşliği hatırlatmak, birliği hatırlatmak, beraberliği hatırlatmak ve en önemlisi özellikle bizim için dua almak.
Cennete düşersin.
İnşallah, inşallah.
Herkes Allah cennete versin.
Taraz ve Şimkent'e gittik. Oradaki mazlumlara verdiğiniz hayırları oraya ulaştırdık.
Burada Ahıska Türkleriyle tanıştık. Bu da bir vesile oldu. Onların hikayelerini dinledik. Buradan giderken üzerimize ayrı bir yük yüklendi. Çünkü biz oraya döndüğümüzde bu Ahıska Türklerin hikayelerini, yaşamış olduklarını anlatmamız gerektiğini öğrendik.
Kabul etsin Allah, kabul etsin.
Allah kabul etsin.